İki, üç, dört, beş.
Evet, merhaba benim sevgili minik dostum. Nasılsın bugün?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhabalar. Neler yapıyorsun? Çok güzel bir sonbahar günündeyiz.
Ay.
yirmi iki Eylül. Ee, bugün Bensu'yla parkımıza geldik yine. Bensu, ne yaptın parkta? Evet, salıncağa bindi Bensu. Kaydıraktan da kaydık. Şimdi de sıra Evet, şimdi sıra masalımızı anlatmakta.
Masal.
Gelirken çok güzel bir hikaye kitabımız vardı bizim çok sevdiğimiz. Onu da getirdik parka gelirken. Şimdi sana yine çok güzel, çok eğlenceli ve çok heyecanlı bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin ismi En Güzeli Benim Evim. Bu hikayemizin iki tane kahramanı, ana karakteri var. Baba tilki ve oğlu minik tilki. Gel bakalım bu baba tilki ile minik tilkinin başına neler gelmiş. Evet, günlerden bir gün baba tilki ile minik tilki ormanda keşfe çıkıyorlar. Minik tilki çok güzel bir şarkı mırıldanıyormuş. Nasıl bir şarkı Bensu, söyleyelim mi? Hadi bakalım. La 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 la. La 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 la. Şşt. Baba tilki demiş ki, aa, galiba ilerideki ağaçtan bir ses geliyor. Ağaç bir şarkı söylüyor. Nasıl bir ses geliyormuş ağaçtan Bensu, söylesin bize şimdi.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik. Aa evet benim minik dostum. Baba tilki zannediyor ki ağaç şarkı söylüyor, ağaçtan ses geliyor ya. Ama şarkıyı söyleyen kimmiş Bensu?
Pırpır.
Evet, İspinoz Hanım bir kuşmuş. Minik tilki de merakla babasına soruyor. Babacığım, babacığım, ağaç mı şarkı söylüyor? Bu ses nereden geliyor? Hmm, babası da diyor ki hayır, bu galiba İspinoz Hanım, onun sesine benziyor. Yeni bir yuva kurma şarkısı söylüyor. Minik tilki çok meraklanıyor. Babasına ısrar ediyor. Baba, baba, ben İspinoz Hanım'ı ve onun yuvasını görmek istiyorum. Baba tilki de oğlunu yukarı kaldırıyor. Yukarı yukarı ta minik tilki İspinoz Hanım'ın dallardan ve çalılardan yaptığı yuvayı görene kadar. Evet, minik tilki artık merakını gidermişti. Yuvayı da görüyor. Tam ağaçtan aşağıya doğru inecekti ki babasının omzundan kafasına ne düşüyor Bensu? Pıt! Ne düşüyor kafasına?
İ, Çocuk çocuk.
Bir tane fındık düşüyor. Aa, babası üzülüyor, diyor ki ah benim canım oğlum, ne oldu ne oldu, bu ağaçta bir şeyler oluyor. Galiba birisi daha var. Kim varmış?
Sincap.
Evet, sincapı göstermek ister misin arkadaşına? Evet, ağaçta bir tane de sincap varmış. Minik tilki babasına soruyor. Babası da diyor ki evet evet e, şimdi ilkbahar olduğu için hayvanlar bahar temizliği yapıyor. Bazıları evlerini yuvalarını temizler, bazıları da yeni baştan yenilerler. Babacığım babacığım biz de yeni bir ev yapabiliriz diye minik tilki çığlık atıyor. Ve babasına diyor ki hadi biz de yüksek bir ağacın tepesine ev yapalım. İspinoz Hanım gibi. Hmm. Babası da diyor ki sen biliyor musun oğlum, e, rüzgarda ağaçlar o tarafa bu tarafa eserler ve bir fındık gibi biz ağacın üzerinde yere düşebiliriz. Yani ağaçlarda ev yapmak bizim için çok da güvenli olmaz.
Arkadaşlar onlar bir şey duymamışlar.
Evet.
Kiki kiki yuva kiki diyorlar.
Kikir diyorlar.
Kiki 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 kiki.
<laughs> Minik tilki kikirdeyerek babasına böyle cevap veriyor. Aa, doğrusu rüzgarda bir fındık gibi yere düşmek istemem. Ama bir fındık gibi çimenlerin üzerinde yuvarlanmak eğlenceli olabilir. Birlikte kikirdeyerek gülüyorlar ve çimenlerde yuvarlanıyorlar. Nasıl gülüyorlar Bensu?
Kiki kiki.
Kiki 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 kiki. <laughs> Evet benim minik dostum. Maceraları devam ediyor baba tilki ile minik tilkinin. Baba tilki çimenlerde yuvarlanırken bir çalının üstüne düşüyor. Ah ah diyor, galiba çalı dikenli ve baba tilkiye dikenler batıyor. Ve minik tilkiye diyor ki, başı dönüyor baba tilkinin. Ah galiba yıldızlar görüyorum. Galiba yıldızlar görüyorum. Minik tilki de nasıl diyor? Babacığım babacığım onlar yıldız değil. Neymiş Bensu?
Kelebek.
Evet, onlar kelebeklermiş. Baba tilkinin başı dönüyor ya, kelebekleri yıldız zannediyor. Hmm. E şimdi minik tilki babasına diyor ki aa burası çok güzel babacığım. Kelebekler var, çiçekler var. Hadi gel yeni evimizi çalıların içine yapalım. Hı hı, kelebekler. Tam da bunu söylemişti ki minik tilkinin de eline ayağına bir yerlerine dikenler batıyor ve hemen geri zıplıyor. Hmm, galiba bu iyi fikir değilmiş.
Anne bunu böyle yaptı.
Minik tilki otların arasında neşeyle yürümeye devam ediyor ve karşısına ne çıkıyor Bensu? Ne görüyor? Şimdi sırada kimin evi var bakalım? Kim var? <laughs> Evet.
Hadi.
<laughs> Seni de bayağı bekledik. Evet benim minik dostum. Minik tilkinin önüne bir fare çıkıyor.
Anne arkadaşlar bir şey yapmak istiyorum.
Tamam Bensu bir şey diyecekmiş size.
Arkadaşlar siz görmedik. Sizi uzun zamandır görmedik.
Evet, uzun zamandır görmedik ama bomba gibi geliyoruz. Çok güzel hikayelerimiz var, anlatacağız. Siz de abone olmayı, beğenmeyi, bize yorum yapmayı unutmayın. Hangi hikayeyi istiyorsanız evet yorumlarda yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın. Bye bye.
Onu da okuyabiliriz sizler için. Biz şimdi kendi sevdiklerimizden seçip okuyoruz, değil mi Bensu? Evet, şimdi devam edelim hemen. Ee, minik tilki evet bir fareyi görüyor ve babasını çağırıyor. Diyor ki babacığım babacığım belki burada yaşayabiliriz. Hmm, babası düşünüyor ve oğluna cevap veriyor. Ah benim güzel oğlum, biz çok büyük ve gürültücüyüz. Zavallı farenin huzurunu bozabiliriz. Hem biz çok büyük olduğumuz için böyle minik fare evine de yerleşmeyiz. Hmm. Evet, minik tilki hiç babasının söylediklerini dinlemiyordu bile. Tam o sırada burnunun ucundan bir ne uçuyor Bensu, ne geçiyor? Ne bu?
Hmm.
Ne geçiyor? Yusufçuk.
Yaşayacak.
Evet, bir Yusufçuk uçuyor ve minik tilki Yusufçuğun peşine düşüyor. Onunla birlikte koşuyorlar, koşuyorlar, geliyorlar bir dere kenarına. Baba tilki de arkasından koşuyor, minik tilkiye yetişiyor. Dere kenarında onu yakalıyor. Bu sefer minik tilki babasına kendi söylüyor. Diyor ki, babacığım, babacığım, iyi ki bizim evimiz böyle dere kenarında, böyle suyun içinde değil. Çünkü burası hem ıslak, hem soğuk, hem de çok hızlı akıyor. Hmm, babası da ona diyor ki tıpkı senin burnun gibi ve başlıyorlar birlikte gülmeye. Nasıl gülüyorlar Bensu?
Ki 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 ki.
Ki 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 ki. <laughs> Tamam tamam. Tamam Bensu'nun ağzı dolu salatalıklar. Evet, gülüyorlar ve neşeyle yollarına devam ediyorlar. Bakalım bu sefer kimi görüyorlar?
Baba burunlusu.
Evet, pembe burunlu. Aa, o sırada ne oluyor biliyor musun minik dostum? Toprağın altında bir hareketlenme oluyor. Böyle minik tilki bakıyor ki ayağının altında böyle toprak yukarıya doğru kalkıyor ve içinden pembe bir burun gözüküyor. Neymiş bu? Babasına soruyor. Babası da diyor ki bu Köstebek Bey. Evet, Köstebek Bey.
Köstürüyor.
Köstebek Bey de kovuğunu temizliyor ve tünelleri temizliyor. İlkbahar ya, o da evini yeniliyormuş. Hmm, minik tilki bakıyor ve babasına diyor ki babacığım iyi ki biz burada yaşamıyoruz. Burası çok karanlık. Yerin altı çok karanlık benim için. Minik tilki ile baba tilki ormandaki yürüyüşlerine devam ediyorlar. Ve bu sefer de kimi, kimleri görüyorlar? Ben seni çok sevdim.
Tam Nam nam nam.
<laughs> Evet, bir sürü tavşan görüyorlar. Hmm, Bensu saysın bakalım.
Ben sayayım, ben sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç.
on iki, on iki tane, değil mi?
Ha, çok güzel.
Evet, tam on iki tane tavşan varmış.
Kapan, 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 kapan.
Durun çocuklar, evet. Hafif rüzgar var. Bensu da üşümüş galiba. Böyle yapalım. <laughs> Evet, tam on iki tane tavşan varmış. Minik tilki de burada sayıyor babasına. Baba tilki de diyor ki, hmm, galiba tavşanların evi çok kalabalık. Haydi gitme zamanı, gidelim kendi evimize. Sonra birlikte kendi evlerine gidiyorlar. Minik tilki kendi evlerine gelince babasına diyor ki, babacığım, babacığım, bizim evimizde çok kalabalık olabilirdi. Hmm, sanki küçük, çok küçük gözüküyor. Babası da diyor ki, evet benim güzel oğlum, yeni bir eve taşınma zamanı. Çünkü sen hızla büyüyorsun. Artık bu ev senin için küçük kalıyor. Sonra karar veriyorlar kendilerine yeni bir ev yapmaya. Babasıyla birlikte toprağı kazmaya başlıyorlar. Kazıyorlar, kazıyorlar, kazıyorlar ve işlerini bitirdiklerinde artık akşam olmuştu. Minik tilki babasına böyle diyor. Babacığım, babacığım, yeni evimizin yüksek bir ağacın dalında, e, çalıların içinde, karanlık toprağın altında ve bir de akan suyun içerisinde olmamasına çok seviniyorum. Baba tilki de ya da kalabalık bir tavşan deliğinde diyerek gülümsedi. Sonra gece oldu değil mi Bensu? Kimleri izliyorsun? Ablaları mı izliyorsun? <laughs> Evet, bizim yanımızda ablalar top oynuyor. Bensu onları izliyor. Evet, o gün çok huzurla, mutlu bir şekilde minik tilki ile baba tilki yuvalarında dinleniyorlar. Gece e, çok güzel yıldızlar var gökyüzünde, onları seyrediyorlar. Minik tilki gülümseyerek babasına diyor ki, babacığım, babacığım, bu ev mükemmel, bu ev mükemmel. Babası da evet, evet diyor, evet çok mükemmel diyor. Bu ev bütün evlerin en güzeli. Çünkü bu ev bizim evimiz. Sevgili minik dostum. Bu hikayemiz, bu masalımız da burada bitti. Şimdi biz de bazen arkadaşlarımızın evine gittiğimiz zaman onların evini çok beğenebiliriz. Onların odalarını beğenebiliriz ama kendi evimize geldiğimizde o evdeki huzur, o evdeki rahatlık dünyanın hiçbir yerinde yok, değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben tutarım arkadaşlar.
Tam kendin tut.
Arkadaşlar, babanızla oynuyorum ya. Bu orada baba var. Bay bay. Yorumlara yazın. Unutmayın, bu masalı da anlatın. Tamam, babası, babalışı bir soru, iki soru, beş soru. Okusun.
<laughs> Tamam okusunlar mı? Bu senin kuponun var. Evet benim sevgili minik dostum, kendine çok iyi bak. Bir sonraki hikayemizde, bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.
Anne miyav miyav miyav.
La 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 tilkinin şarkısını mı? Ha, tamam. Sen mi söyleyeceksin? Ben tutayım mı sana mikrofon?
Ya sen söyle.
Dur buraya koyalım mikrofonumuzu. Hı. La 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 la.
ya Bak ya.
Ha, böyle mi? Ha, tamam. Bir, iki.
La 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 la
la la la la la la la la la la la la la
la la la la la la la la la la la la la la la la.
Bye bye. Hoşçakalın.
Ben durdurayım. Ben yaparım, ben yaparım.
Kırmızı.
Annem bizi çekiyor. Bak da. Hey. Oy.
<laughs> Tamam hadi kaydır hanımını.
Sen at tut. Ben öyle yapmak istiyorum.
Ha tamam. Sana mı veririm ben?
Ha?
Sana mı vereyim?
Hadi sen oradan gel, oradan ben gidiyorum.
Tamam.
Ben şunu artık.
Bu Bensu nerede kaldı ya? Kaymak istiyorum. Nerede bu Bensu? Merhaba Bensu. Ben de kaymak istiyorum.
Hangisinden?
Turuncudan, diğeri su ıslanmış diğeri. Yağmur yağmış.
Geliyorum.
Tamam ben de hazırım. Bir, iki, üç al. <laughs> İşte bu kadar.
Sen bunu konuştur.
Ne yapayım?
Konuştur.
Evet şimdi de sallanıyorum. Çok eğlenceli Bensu.
Çok.
Ama beni düzgün oturtabilir misin? Görmüyorum kenarları.
Niye durdurdun?
Aa tamam işte düzgün oturt. Öyle. Hani Moni de.
Hadi.
Evet.
Hadi.
<laughs>
Daha yükseleceğim.
Daha yüksek Bensu, daha yüksek. Yok böyle iyi düştüm ama ben yan tarafa doğru. Vay.
Bensu çok yüksekti.
Bensu. <laughs> Şimdi sıra Sincap'ta. Sincap da kaysın bakalım. Neredesiniz?
Şimdi hadi geliyor. Ben de geliyorum kızım.
Anne.
Efendim? Neredesin?
Sincapı, sincapı konuştu. Oh, mavi bilmek istiyorum diye.
Tamam. Bensu, Bensu, ben mavi kaydırağa binmek istiyorum. Bak burada.
Ay.
Ne oldu?
Çıkamıyorum.
Niye? Ha tamam, direkt yukarı koy ayağını. Kaldırabilirsin ayağını. Ha öyle. Evet, şimdi Bensu beni mavi kaydıraktan kaydırıyor. Teşekkür ederim Bensu.
Onu, onu konuştur. Ben kendim kaymak istiyorum.
Ben kendim kaymak istiyorum Bensu.
Tamam o zaman git. Düşme. Ben de geliyorum.
Tamam.
Bu ben şu nerede gideceğim? O.
Aa, ben kaydım, bu Bensu nerede acaba? Gel gel Bensu. Evet, Bensu da geldi.
Senin bahçesinde. Niye koşuyorsun bahçede?
<laughs> Ay ben.
Ben şimdi niye konuş koşuyorsun?
Bensu.
Hı?
Seni severim.
Ya.
Niye biriktiriyorsun kabukları Bensu?
Çöp atacağım da.
Öyle mi? Aferin sana. Yere atmıyorsun değil mi?
Hayır. Yerdekilerini almıyorum da.
Yere birileri atmış bir şeyler galiba.
Ha.
Doğru değil değil mi?
Ha bak şişe atmış.
Çöp kapları var değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Ah.
Mandalinayı çok mu seviyorsun?
Seviyorum da. Dur burada budur.
Hı hı.
Bir, iki. Atıyorum.
<laughs>
Anne şurası var.
Tamam.
Yeşiller şey. Yeşiller şimdi yemek lazım.
Şimdi yemek zamanı.